Hemen şöyle tepsimizin dibini bir yağlıyoruz. E, genelde arkadaşlar diyor ki usta peynirli çekiyorum. E, peynir kaç lira haberin var mı? Kıymalı çekiyorum, kıyma kaç lira haberin var mı? Bugün de boş börek çekeceğim. Tepsimizin dibini şöyle bir yağladık. Hemen bir tane yufkayı şöyle bir seriyorum arkadaşlar. Yapılışı çok basit. Herkesin yapabileceği şekilde şu ortadan şöyle yufkamızı ne yapıyoruz? Topluyoruz. Alaveresiye tepsimizin içine atacağız. İkinci yufkamız. Herkesin yapabileceği şekilde olacak. Şöyle alaveresiye topluyoruz. Tepsimizin içine atıyoruz. Üçüncü yufkamız. Aynen gördüğünüz gibi. Öğrenci arkadaşlar, bekar yaşayanlar, hiç uğraşmam diyenler şöyle bir yapalım. Boş yerlerde bir e, kapatalım. Şimdi bakın arkadaşlar, buradan size nasıl bir börek çıkacak. Sosuna bir tane yumurta kırıyoruz. Bir çay bardağı süt atıyoruz. Şöyle bir çay bardağı da sıvı yağ boşaltacağız. Sosumuzun içine bir çay kaşığı tuz atıyoruz. Arkadaşlar benim çay bardağı biraz büyük olduğu için ne yaptım? İki parmak eksik koydum. Bir çay bardağından iki parmak yağ eksik. Bunu güzelce bir çırpıyoruz. Arkadaşlar fırınımızda yüz doksan derecede. Sosu her tarafına ne yapıyoruz? Değdiriyoruz. Bu sostan hiç artırmayacağız. Fırçayla atıyorum atıyorum bitmiyor. En iyisi şöyle dökeyim de. Fırçayla dağıtayım. E, fırın ısınırken e, bunu biz ne yapacağız? Bir on dakika dinlendireceğiz bu şekilde. E, sebebi de sosu tamamen içine bir çeksin. Boş böreğimiz hazır. Fırınımız altı yüz çalışıyor. yüz doksan derecede yirmi dakikaya atacağım. E, dakikası uzarsa ben size mutlaka söyleyeceğim.
Arkadaşlar böreğimiz pişti. Yarım saatte. Şimdi fırından alıyoruz.
Böreğimizi fırından getirdik. Şöyle bir tepsimizden çıkartalım. Şöyle böreğimizi de bir keselim. Çıtır çıtır oldu arkadaşlar.
Mübarek e, su böreği gibi oldu. Hemen şöyle sürpriz bir tanesini de gösterelim. Görüyor musunuz arkadaşlar? Bu böreğe hiçbir şey yapmaya gerek yok. Ne yapacaksın arkadaşlar? Şöyle saracaksın, düreceksin, su böreği gibi göndereceğin aşağı gidecek. Böreğe bakın ne diyor börek? Ye beni ye beni diyor. Sayfamda bin sekiz yüzün üzerinde yemek tarifi var. Yerli yabancı hiç fark etmez. Ahmet Şef'in mutfağı yazın. Aradığınız yemeğin ismini yazın. Her türlü yemek karşınıza çıkar. Çıkan böreği gördünüz. İnşallah hayırlı öğretici video olmuştur. Videoları beğenip yorum yapmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Ne diyoruz? Kim yapar? Ahmet Şef yapar. Siz isteyin, biz yapalım. Afiyet olsun. Arkadaşlar şimdi size bir tane de çorba tarifi vereceğim. İnşallah güzel olur. Yarım fincan sıvı yağ ilave ediyoruz. Genelde yarım fincan diyorum. beş kişilik ölçüm olduğundan dolayı. Hemen şöyle göstereyim. seksen gram civarında kıyma ilave ediyoruz. Bu kıymayı biraz fazla kavuracağız. Ee, yumuşak bırakmayacağız. Çorba olduğundan dolayı. Kıymamız kavruldu. Şöyle gösterelim. Hafiften bir kıtırlık kazandı. Tam bu aşamada bir yemek kaşığı un döküyoruz. Unumuzu kıymayla beraber bir karıştırıyoruz. Ortalama bir dakika kıymayla beraber karıştıracağız. Direkt suyunu vermeyeceğiz. Altını kısıyoruz. İlk aşamada bir su bardağı soğuk su veriyoruz. Bir su bardağı soğuk suyu verdikten sonra isterseniz sıcak su da verebilirsiniz. Su ayarlamasını daha sonra yapacağız. İkinci su bardağı soğuk suyumuz. Toplamda beş su bardağı su kattım. Bir su bardağı da süt katıyorum. Normal klasik su bardağı. Şöyle bir karıştırıyorum. Sütü kattıktan sonra yarım su bardağı pirincimiz var. Onu da katıyoruz. Pirincimizi e, ılık suyla ısladım. Bir beş dakika beklettim. Daha çabuk tencerenin içinde pişsin diye. Zamanımızı almasın diye. Pirinci kattıktan sonra ara ara karıştıracağız. Zaten kaynama süresine kadar hemen hemen pirinç olur. Ocakta bırakıp gitmeyeceğiz. Çorbamız kaynadı. Hemen şöyle bir karıştıralım.
Altını kısalım. Yüks-, e, kısık ateşte ortalama bir on dakika kaynatalım. O zamana kadar zaten pirinçlerimiz de çorbamız da olmuş olur. Şimdi birazdan pirinçler de nişastasını bırakır. Hafiften bir yoğunluk kazanır. Arkadaşlar çorbamız kaynadı. Belli bir yoğunluğa geldi. Ölçülere çok dikkat edin. Bir yemek kaşığı tepeleme un. Ununuz tepeleme olacak. Tuzunu atıyoruz. Ortalama çorbamızı bir beş dakika bekleteceğiz. Pirinçler daha da olgunlaşsın diye. Ondan sonra sunuma geçiyoruz. Altını kapatıyoruz şimdi. Çorbamız dinlenirken üzerine bir yağ yakalım. Benim önerim tabi sıvı yağ ile tereyağı karışık kullanın. Az bir yağın ısınmasını bekleyeceğiz. Hemen yağın içine şöyle bir kırmızı toz biber atıyoruz. Toz biber çok çabuk yanar. Kömür gibi olur. Bir dakika dahi altını bekletmeyeceğiz. Hemen altını kapatacağız. Toz biberi yaptığınız zaman kabını değiştirin. Yanmaya devam eder. Biberiniz kömür gibi olur. Çorbamızı şöyle bir sunalım. Pirinçler yüzüyor üstünde. Kıymayla beraber. Çorbamız bu.